Herkese merhaba. Tiyatrolar Haftası dolayısıyla bugün mikrofonlarımızı vatandaşlarımıza uzattık. Bakalım onlar bu konu hakkında neler düşünüyor. İsimlerimizi alalım öncelikle.
Hazal.
İlkcan.
Çağıl.
Arkadaşlar tiyatroyu seviyoruz ve gidiyoruz muhakkak ki. Peki en son gittiğimiz oyun nedir?
En son oyunun oyununa gitmiştim ben. 2 sene önce oldu.
Siz gitmediniz sanırım.
Yani ben gittim de şu an oyun ismini hatırlayamadım ve yeni gittim.
Peki sizce tiyatro etkinliğinin şu anki durumu nedir? Tiyatronun şu anki Türkiye'deki olayı nedir sizce?
En başta zaten devlet tiyatroları denen bir şey kalmadı yani şu anda geneli satıldı ve tiyatro oyunlarına dair biz yeni bir program göremiyoruz. Eskiden hani çok iyi hatırlıyorum 10 yaşında 12 yaşındayken ben sürekli her ay değişir ve bu ilçelere duyurulurdu ve internetten gerek gelip hani bilet satışı gerçekleştirildi. Ve ben sürekli haftada bir bunu tekrarlar ve tiyatroya giderdim. Şu anda öyle bir etkinlik göremiyorum açıkçası.
Tiyatroya gitme sıklığınız nedir peki bu aralarda?
Yani öncelikle biz öğrenci <laughs> olarak çok sık gidemiyoruz maalesef. Çünkü özel tiyatrolar biraz pahalı.
Aslında okulda mesela tiyatro kulüpleri var bizim okulumuzda. Ben onların oynadığı oyunları gidiyorum sıklıkla. Yani her ay en azından bir iki tane oyunumuz oluyor. Ayrıca belli kişileri de davet ediyorlar. Daha geçen gün değişik tiyatrocular geldi. Onlarla görüştük. Yani hani ancak okulun sağladığı olanaklarla gidebiliyoruz.
Evet. Yani profesyonel tiyatrolar biraz sık gidemiyoruz. Onlara daha az gidebiliyoruz ama böyle amatör toplulukların yaptığı tiyatrolara tabii daha sık gidebiliyoruz yani.
Bir nevi oda tiyatrosu tarzındaki tiyatrolara daha çok ilgi gösteriyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet.
Peki tiyatroya giderken tercih ettiğiniz oyunlar nelerdir? Türleri nelerdir?
Ya ben genelde komedi seviyorum. Daha yani klasikleşmiş eserler <laughs> çok tercih etmiyorum şahsen yani.
Ben daha sanatsal olanları daha çok, evet.
Tam tersi.
<laughs>
Yani benim aslında öyle bir ayrımım yok. Şuna gideyim, buna gideyim diye. Yani
İsminizi öğrenebilir miyim öncelikle?
Özlem.
Özlem Hanım, tiyatroyla alakanız nedir?
Tiyatroyu çok seviyorum. Bir sene tiyatroyla ilgilendim ve özgüvenim çok arttı.
Ne güzel.
Çok seviyorum. Yine olsa yine yaparım.
Şimdi neden bıraktınız diye sorayım o zaman.
Çalışıyorum, zamanım hiç olmuyor.
Anladım. Tiyatro oyunlarını takip ediyor musunuz?
Elimden geldiğince, vakit buldukça.
En son hangi oyuna gittiniz?
En son...
Bayağı bir uzun zaman oldu herhalde.
Evet, çok uzun zaman oldu.
Peki şöyle sorayım o zaman. Tercih ettiğiniz tiyatro oyunları tarzı nedir?
Tarzı tabii ki komik, komedi. Yani
Dram falan sevmiyorsunuz yani.
yok, sevmiyorum.
Peki tiyatroya gitme sıklığınız bu aralar nasıl?
Hiç gitmiyorum. En son 1,5 sene önce gitmiştim.
1,5 sene önce gittiniz.
Çok az.
Peki devlet tiyatrolarına mı gidiyorsunuz, özel tiyatrolara mı?
Özel tiyatrolar.
Neden devlet tiyatrosu değil?
Hiç denk gelmedi o yüzden. Denk gelse giderim.
Peki şu anki tiyatronun Türkiye'miz konumundaki yeri nedir sizce?
Yani insanlar tiyatroyu pek tercih etmiyor. Neden? Çünkü hem vakitleri olmuyor, hem nedense gereksiz buluyorlar. Ben de oynadığım zamanlarda çevremden çok davet ettiğim insan olmuştu ama çok az kişi teşvik etmişti. Nedense insanlar tercih etmiyor. Sebebini ben de bilmiyorum.
Yani bu Türkiye'nin büyük bir eksikliği.
Kesinlikle evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Yeni yanımızda yeni bir vatandaşımız var. İsmini öğrenelim öncelikle.
Gürhan Çırakoğlu.
Gürhan Bey, tiyatroyu seviyorsunuzdur muhakkak. Yaşınız itibariyle de bizim yetişemediğimiz oyunları da görmüşsünüzdür. İzlediğiniz oyunlar hakkında kısa bir yorum ve tiyatronun şu andaki Türkiye'deki konumuyla hakkında bir bilgi öğrenebilir miyiz sizden?
Vallahi tiyatro şu son zamanlarda pek gidemedim ama gençliğimde hep takip ederdim. Bütün gelen tiyatroları kaçırmazdım. Bugünkü durumu birazcık salon sıkıntıları var. Ne bileyim ben. Gerçi İstanbul'dakileri takip ediyorum. Orada bayağı salonlar var ama İzmir'de öyle pek büyük salonlar yok.
Peki gittiğiniz tiyatrolar genelde devlet tiyatrosu mu yoksa özel tiyatrolar mı?
Karışık.
Karışık gidiyorsunuz. Şu an oyun tercihiniz var mı peki tiyatrolarda? Komedi, dram.
Yani aslında komedi.
Komedi izleyicisiniz. Peki devlet tiyatroları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Devlet tiyatroları köklü bir geçmişi var. Devlet tiyatroları çok iyi oyunlar veriyor.
Ne sıklıkla gidiyorsunuz genelde?
Şimdi bu yaşta gidemiyorum ama gençliğimde her oyunu takip ederdim. Mesela konak sahnesindekilerini takip ederdim.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Bir şey değil.
Merhaba Yenigün TV izleyicileri. Malum biliyorsunuz ki tiyatro haftası sebebiyetiyle İzmir Devlet Tiyatrosu'na gelmiş bulunuyoruz. Birazdan Devlet Tiyatrosu Konak Sahnesi Müdürü Metin Oyman'la bir röportaj gerçekleştireceğiz. Metin Oyman kimdir? Bir de ondan söz edelim.
Metin Oyman kim? Metin Oyman İzmir Karşıyaka Lisesi'nde yıllar önce okurken aklına tiyatro düşüyor. O yıllarda da zaten İzmir Radyosu Çocuk Saati'nde çocuk oyunlarını seslendiriyor. Tiyatronun içindeki o kıvılcımını bir türlü söndüremiyor. Devlet tiyatrolarının kapısını çalıyor. Öğrenciyken, Karşıyaka Lisesi'nde okurken, tiyatro temsil kolu başkanıyken, orada da amatörce bir şeyler yaparken diyor ki ben devlet tiyatrolarında ne yapabilirim? Karşısına bir sanatçı abisi çıkıyor. Ben sana yardımcı olayım diyor. Ve o sezon İzmir Devlet Tiyatrosu'nun yardımcı rollerinde irili ufaklı 7-8 tane rol alıyor ve sahneye çıkıyor. Bu hazzı içinde daha fazla duyuyor ve konservatuvara gitmeye karar veriyor. Ankara Devlet Konservatuvarı'nın yolunu tutuyor. 1978 senesinde Ankara Devlet Konservatuvarı tiyatro yüksek bölümünü bitiriyor. Bir süre sonra Ankara Devlet Tiyatroları'nda sanata başlıyor.
Ondan sonra Ankara Devlet Tiyatroları'nın arkasından İzmir'de tiyatro tabii ki var. Dönmeye karar veriyor. İzmir Devlet Tiyatrosu'nun yolunu tutuyor. İzmir Devlet Tiyatrosu'nda bugüne kadar birçok oyunda, şu anda gerçekten sayısını hatırlayamayacağım kadar birçok oyunda oynuyor. Birçok oyunun yaklaşık 15'in üzerinde zannedersem, onu da saymadım tam olarak, oyunun rejisini yapıyor. Ve bu arada da İzmir Devlet Tiyatrosu'nda değişik zaman dilimlerinde müdür yardımcılığı, müdür vekilliği, müdürlük ve tekrar müdürlük görevlerinde <laughs> bulunuyor. Bu benim ikinci dönem müdürlüğüm. 12 yıl önce tekrar bu tiyatronun müdürüydüm. 12 yıl sonra beni hatırladılar tekrar. Tekrar bu görevi bana uygun gördüler, öyle söyleyeyim. Ve şimdi bir yıldır tekrar bu devlet tiyatrolarının başında direksiyon. İlla sahnenin üzerinde olmak önemli değil. İyi bir tiyatro seyircisi, kritik yapabilen, eleştiri yapabilen bir tiyatro seyircisi olabilmek de çok önemli. Çünkü zaman zaman bizlere öyle eleştiriler geliyor ki bu eleştiriler bizim önümüzde bir ufuk açıyor. O güne kadar görmediğimiz bir noktayı bizim değerlendirmemize sebep oluyor. Bu da çok önemlidir. Bir tiyatro seyircisi olmak, tiyatronun bir parçası olmak bence yaşamda çok önemli. Yaşayan bir sanat çünkü tiyatro. İnsanı insanla anlatan bir sanat dalı. Yani bir beyaz perdenin önünde ki gibi onu yadsımıyorum, yanlış anlaşılmasın, sinema da çok değerli bir sanat dalı ama gidip dokunabildiğiniz bir insanın yansıması. Devlet tiyatrosuna veya tiyatroya arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız, seyircilerimiz mutlaka bir şekilde uğrasınlar. Tiyatro hayatı yansılayan bir sanat kuruluşu. Hayattan kesitler sunuyoruz. Yani insan bugün içinde duyduğunu, hissettiğini bazen ifade edemeyebilir. Bizler sahneden onları ifade ediyoruz. Yani hayatın bir yansıması.
Hocamın da dediği gibi tiyatrodan kopamıyorum ama ne yazık ki yapma imkanım da yok demeyin. Size en yakın bir devlet tiyatrosuna gidin, oradaki görevlilerle konuşun ve size sonucu ulaştırabilecek bilgileri onlardan
Çok güzel. Değerli sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz size. Bize vakit ayırdığınız için, insanlarımızla bu bilgileri, değerli bilgileri paylaştığınız için.
Ben de sizlere buraya geldiğiniz için, bu sohbet imkanını bana verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyircilerimize, izleyicilerimize de saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.